Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün toplulukta da paylaştığım üzere Forza Horizon 5 FPS testi geliyor. Forza'yı önceden ucuz olsun diye 4'ü almıştım. Çok şükür 5'i de alabildim. Şimdiye kadar oynadığım kadarıyla herhangi bir performans sıkıntısı yaşamadım. Yani Forza'dan, yani 4'ten biraz daha kötü olsa da sonuçta yeni bir oyun, biraz daha kaliteli. Onun için yeni bir video çekmek istedim. Siz de haberdar olun diye. Bugün videomuza bize eşlik edecek araba AMG, Mercedes AMG One. Size grafik ayarlarımı göstereyim. Grafikler. Ön ayar çok düşüktü arkadaşlar. Daha düşüğünü alamıyoruz zaten. Bu şekilde ilk başlangıcı yapıyoruz. Çok düşük ayarlarda şu anda 56 FPS'imiz var. 52, 56, 57, 58, 59, 60, 61. Şu an maksimum galiba 61 FPS gördük. Gerçekten güzel bir araç. Bu ışıklar ne böyle ya? Evet maşallah. Şu an arkadaşlar kalabalık bir ortama girdik. Çok fazla renk ışıklandırma var. Ve FPS'imiz buna göre bayağı bir düştü. 40 FPS'lere kadar gerileme yaşadık. Şu an tekrar 50'ye falan çıktı. 54 FPS, 51 FPS, 52, 60. Çok kalabalık ortamlarda ve çok fazla detay olan yerlerde FPS'imiz biraz daha düşüklük yaşayabiliyor. Performans kaybı olabiliyor. Ama böyle daha boş yollarda daha da güzel FPS'ler alabiliyoruz. Şimdi dilerseniz diğer FPS ayarlarımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, grafik ayarlarımızı değiştirdik. Buradan da bir uyarı aldık. Ekran kartımızın belleğinin neredeyse bittiğini. Gördüğünüz üzere arkadaşlar FPS'imiz bayağı bir düşük.
Buradan grafik ayarlarımızı tekrar size göstereyim. Grafikler. Ön ayarı yüksek yaptım arkadaşlar. Az önce en düşükteydi. Şimdi yükseğe aldım. Ve bundan sonra yüksekten sonra ultra, ultra'dan sonra ekstrem var arkadaşlar. İptal et ve devam et. Şu anda gördüğünüz üzere çok düşük FPS'ler alıyoruz. Gerçekten 25 FPS, 27 FPS gayet düşük değerler. Ben de yorumlarda artık arkadaşlara APU sistemler önermeye başladım. Ben bu bilgisayarı aldığımda bilgisayarlardan pek anlamadığım için almıştım. Ve şu an cidden yani aynı paraya sahip olsam ve bir bilgisayar alacak olsam çok büyük ihtimalle kendim toplamaya karar veririm. Ama yine de bilgisayar alacak insanlar için bilgilendirici video yapmak iyi oluyor ve sizin de talebiniz varsa ne güzel. Şu an 29 FPS, 27, 28 bu değerlerde. Şu şekilde spoilerımızı kapatalım. Hoppa. Manevra kabiliyetimiz düşüyor ama süratimiz yükseliyor. Otoyol modunda. Şimdi de arkadaşlar ekstrem grafik ayarlarına geçiyoruz. Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi de arkadaşlar ekstrem grafik ayarlarına geçtik. Şurada hemen size ayarlarımı göstereyim. Şu an iğrenç bir FPS alıyorum. Böyle bir FPS yok. Ön ayar ekstrem. Burada her şey en yüksekte arkadaşlar. Her şey. Şimdi bakalım kaç adet fotoğraf göreceğiz artık. FPS yerlerde. Görüntü güzel ama bu FPS'lerle oynamak imkansız. 10 FPS. O kadar kasıyor ki yani içgüdülerimle kontrol ediyorum desem yeridir. Sürekli uyarı geliyor düşük video belleği diye. Bu ayarlar bu bilgisayarın oynanabilecek ayarları değil arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi size kendi kullandığım ayarları göstereceğim. Bu bilgisayarda kullanılabilecek hem görüntü açısından güzel hem de FPS konusunda sizi üzmeyecek benim kullandığım ayarları size açacağım. Evet arkadaşlar, bu da benim size önerim olan FPS ayarları. Şu an gördüğünüz üzere 43, 46, 45 gayet oynanılabilir ve görüntünün idare edilebilir olduğu bir ayar, kalite. Burada arkadaşlar ön ayar özel, ortaya aldım ön ayarı. Ondan sonra birkaç değişiklik yaptım. Gece gölgeleri kapalıydı, kapalı bıraktım. Gölge kalitesini düşürdüm. Çoklu dinamik ne diyor burada? Çok değişkenli kenar yumuşatma. Kenar yumuşatmayı kapattım. Parçacık kalitesini düşüğe aldım. Ve işte yansıma kalitesini düşürdüm. Dünya araçlarının ayrıntı seviyesini düşürdüm. Ve bu şekilde oyuna devam ettim. Gördüğünüz üzere 48 FPS, 42 FPS, 40 FPS, 44, 47, 46, 5-10 FPS oynamalarla genel olarak 45 FPS şeklinde oynatıyor. Bence yani FPS olarak güzel bir FPS değeri ve kalite olarak da çok sırıtmıyor arkadaşlar yani. Yağlı boya oynuyormuşsunuz gibi değil yani. Ama gerçekten de AMG One'ın pist modu çok çok iyiymiş, ben onu anladım. Manevra kabiliyeti çok yüksek aracı yani. Ah, dokundurduk ama çok güzel dönüşler yapıyor. Gazı kesmeden bu şekilde dönmesi bence gayet güzel. Bu arada arkadaşlar, Forza videoları isterseniz yani gameplay, ben de çünkü şu anda size şu şekilde göstereyim. Çok yüksek miktarda kredi var arkadaşlar. Bu isterseniz işte video olarak nasıl bu kadar yüksek kredi yaptığımı, işte diğer araçlarımı da size gösterebilirim. İstediğiniz araçların oynanış videolarını çekebilirim.
Bu gibi şeyleri isterseniz arkadaşlar yorumlarda belirtin. Eğer müsait olursam, işten falan zaman olursa sizin için bu videoları çekmek isterim. Bunları yorumlarda belirtin ki ben de sizin isteyip istemediğinizi ona göre de nasıl bir yol izlemem gerektiğini bileyim. Burada da BMW M4 Competition Coupe var. Çok güzel bir araç. Bu gösterim evinde yok. Müzayede evinde çok nadir geliyor. Ve ben aslında parayı bu şekilde kazandım. Bunları sataraktan nasıl bulduğumu sorarsanız videomu onun için çekebilirim. Çok basit bir şey aslında. Evet. Genel itibariyle videomuz buydu. Umarım size faydalı bir içerik olmuştur. Siz de buradayken bir şans şarkı çevireceğim. Bana şans dileyin. <laughs> İğrenç. Evet ki Türkiye'de yaşadığım için şansımız yokmuş arkadaşlar. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Genel FPS ayarlarımız bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diyeyim.